Selam arkadaşlar. Şimdi Karpuzlu Şelalesi'nin en büyük yerine geldim. Burada beş veya altı tane yan yana şelalesi var. Başlıyoruz. Birincisinden Elif Şelalesi. Bakın şelaleye. Dağ burası. Dağdan geliyor böyle. Yukarıdan da su sürekli akıyor. Burada eskiden bir değirmen varmış. Böyle bakın. Burayı müzeler e, şeyinden kiralamışlar. Giriş seksen lira. Karpuzlu Şelalesi. Harika bir yer. Gezdik. Alyazmalı gezmeye doymuyor. Abi daha başka yer yok mu diyor. Bu kız beni batıracak ya. Ah. Kızı da yakından görün, benim kız arkadaşım. Al yazmalı. Bu kız beni batıracak. Şimdi öbür yere geçeceğiz. Kayseri Yahyalı Karpuzlu Şelalesi. Harika bir yer.